Yüzünden ya.
Gideyim mi?
Ben de yapacağım.
Hadi sokağa git.
Ne oluyor orada ya? Bu adam kim ya? Herkesi yeniyor. Allah Allah. Ne var şurada ya? Çekelim bakayım. Bunun olayı neymiş ya? Allah'ım anlamadım ya. Abi bir dakika ya. Hayırdır ya bu?
Güveniyor musun abi? Güveniyorsan atalım abi.
Bir dakika abi ya. Ben şuraya geçeyim dükkana bakayım abi ben.
Güveniyorum. Tamam. Güveniyor musun abi kendine?
Ya bir dakika abi.
Bu masa nerede kalacak?
Abi kasların neymiş senin ya?
Hı?
Abi bizi başlatsana sen.
Abi kas gösterisi yapsana. Bir dakika. Abi.
Bak bak yok.
Tamam, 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 tamam.
Çiğ köfteci abi alır.
Hazır.
Abi.
Ready go.
Başla. Hadi.
Çiğ köfteci abi alır.
O adam
Oğlum masaya baksanıza ya.
Hangi ülkelerle yaptın?
Ayran ver. Abla hoş geldin.
Ne diyorsun abi?
Abi hoş geldin.
Doğan abi.
Çok sağ ol.
Ne oluyor?
Çocuğa şeker verin, şeker.
Şeker mi?
Hey Allah'ım ya Rabbim. Abi ne yapıyorsun ya? Hadi abi hadi. Abla hoş geldin. Abla normal
Hoş geldin mi?
Dur
kampanyam var abi. Kampanya.
Abi bilek güreşi.
Abi işim var abi.
Abi gel.
İşim var abi ya, sen ne yapıyorsun? Allah Allah.
En son beni yenmiştin abi.
Aman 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 abi aman abi aman tamam.
Neyse abi. Abi bizim takipçilere abi. Çünkü bizim Hayrettin abinin videosuna baktım. Orada sokaktayız, alt sokaktayız diyen çok kişi vardı abi. Onlara bir özel kampanya.
Özel kampanyamız zaten var. 1 kilo garnitürsüz veriyoruz. Sadece evinde yeşillik olanlar için tabii tabii çok çok avantajlı.
Bu sıkıntısız olan ben oluyordum abi.
Daha da mı istiyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim.
1 kilo 50 gram falan mı yani?
Abi yok öyle değil de hani bir kilo zaten yapmışsın.
Tamam.
Bizim kanala özel olsun abi. Yani Instagram, TikTok, YouTube video görüp gelenlere yap abi bir şey. Bir şey yapam abi.
Ne yapalım mı diyorsun?
Yap abi bir şey yap.
Peki o zaman ne yapalım? Ne yapalım biliyor musun? Ama sen hazır mısın buna?
Hazır değilim abi. Çünkü bir şey gelecek belli.
2 kilo, 2 kilo 350 lira.
Tamam. 2 350 lira.
Ama çiğ köfte bizden, sıkması takipçilerden.
Ama alan kişi kendisi bilir. Ha.
Tabii tabii. Deneyelim mi?
Dene abi bir dene. Bakalım ne çıkacak. Ben diyete başladıktan sonra bunun bir kilosundan alıyordum. Hatırlıyor musun abi?
Hatırlamaz olur muyum? Evinde yeşillik olanlar bunu alır.
Abi nasıl ayarladın? <laughs> 2 kilo 14 gram.
Bu benim işim bu.
Bu bana anca yeter abi. Abi yeri de konumu söylersen ona göre gelsin.
Beylikdüzü Kavaklı Şubesi. Tatlı ses çiğ köfte. Zaten konumda Instagram'dan da girebiliyorlar. Google'dan da girebiliyorlar. 2 kilo çiğ köfte 350 lira. Çiğ köfte bizden, sıkması takipçilerden.
Sizden.
20 Ekim'e kadar senin adını vererek takipçilerine bunu yapalım.
Tamam abi. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Saygılar. Aman abi.
<laughs> İçimde kalmış abi.
<laughs>